Arkadaşlar, Clio 4 ekrandan geri görüş uygulamasını göstereceğim. Aracımız şu an çalışır vaziyette. Geri vitese takıyoruz. Geri vitese taktığımız gibi kameramız geliyor. Geri vitesten çıkarınca bir 5 saniye bir gecikmesi oluyor. O da ekranla alakalı bir durum. Atıyorum radyodasınız. Ses verdiniz. Geri gideceksiniz. Geriye taktığınız gibi ekran geçiyor. Bu şekilde. Normal giderken de bu şekilde. Arkadaşımıza hayırlı olsun.